Eymen Efe Gül. Oh. Ulan sakız. Sakız gibi boyu var. Tüylü tüylü. Abi bu.
Sen de fındığı sev Enes. Gel pis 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 pis.
Baba kediyi de mi sevelim?
Evet.
Pisi pisi pisi. Ne? Allah. Aa bak. Baba ama annem kediyi almayın dedi.
Bir şey olmaz.
Baba bak kör olurum. Allah korusun.
Tamam, koy yerine koy.
Tamam. Seni bırakıyorum minicik kedi. Bıraktım. Güzel kedi. Bacak kadar boyum var kedi bacak.
Bırak yerine bırak. Bırak o gider.
Baba bacak kadar boyum var. Ne oldu lan, dikene mi battın? Isırdı mı?
Gel gel. Enes çekil oradan Enes.
Enes dikenlerden uzak dur.
Gel.
Bak yalan yalan.
Geçmiş olsun.
Geri. Geri sakız. Enes hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Koşuyor arkanda arkanda arkanda. Seni çok özlemiş Enes.
Gel gel gel.
Eymen koşturun bunları biraz Eymen.
Gel gel gel. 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 Hoppa hoppa.
Eymen koş peşine koşsun.
Hoppa. Ya. Yala. Lan fındık ne yapıyorsun lan? Ay, kulağımı yaladı. Ya fındık gel adam. Fındık. Adam. Aa, aa. Baba. Hoppa hoppa bir iki bir iki.
Sev sev git sev sev. Sizi özlemişler.
Baba ne yapıyorlar?
Fındık biliyor. Baba yardım et.
Tamam tamam.
Baba dona kadar bir şey.
Bırak bırak.